Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanım Eyüp abim var. Hoş geldin.
Merhaba.
Ee, başlayalım mı?
Hoş bulduk.
Hazır ol.
Başlayalım. Hazırım.
Ben de hazırım. Hadi bakalım.
Tamam.
Bir videomda ses sorunu yaşadığım için yine ses sorunundan korkuyorum.
Ben de yaşadım.
Hangisinde?
Şey ilk videomda.
Ha.
Sen?
Ben de şey ilk Free Fire videomda.
Hı. Ben ilk videomda yaşamıştım. Şimdi yaşamamaya gayret edeceğim.
Keşke sen alsaydın ya. Gel Rico'yu alalım.
Sıkıntı yok.
Arkadaşı doğdu, arkadaşı doğdu.
Tamam. Vay vay vay.
El Primo'yu alırız, gel, can, canı çok az.
Bekle.
Alırız bunları. Dal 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 dal. X. Canı çok az, canı çok az. Ölüyorum, ölüyorum. Kaç, kaç, kaç.
Açıyorum tamam. Canım da dolsun biraz da tehlike.
Aynen. Senin ölmemem lazım bu arada.
Aynen.
Uf. Süper güç aldı geldi ya.
Ben iki.
E, seninki rütbe, benimki on yedi rütbe.
Aynen.
Dur ben karakter
Tamam.
ee, Rosa alıyorum ben de.
Tamam, ben devam edeceğim aynı silah.
Tamam.
Bir dahaki videoyu kulaklıkla çekelim.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi.
Dışarıdan ses geliyor diye mi?
Aynen.
Tamam. Bir dahakinde kulaklıkla çekeriz. Al onu.
Kulaklıkla çekersek hem ses sorunu yaşanmaz
Aynen.
hem de ses daha iyi olur.
Aynen. Gel şu noob ya, gel gel alalım şunu. Sen süper gücü al istersen.
Aynen, onu ben de fark ettim.
Sen süper gücü al. Barley geldi.
Of. Hızlı ol hızlı.
Uf. Ah be.
İki oyunda da kazanamadık.
Aynen. Ulan Barley zorladı.
Aynen.
Gel bir elde şey oynayalım, savaş topu.
Tamam. Ama ben savaş topunda iyi değilim ha.
İyi o zaman istediğini seç.
Ne seçiyorsun?
Ya da savaş topunu bir defa oynayalım.
Tamam, bir defa oynayalım.
Hadi hazır.
Hazır. Tamam. Şimdi bakalım nasıl geçecek videomuz.
Bakalım.
İnşallah güzel geçer. Ve maçımız da güzel geçer. Bir başlarda sorun yaşadık da.
Şunları bir öldüreyim. Oğlum alsana Rosa ya. Topu da almıyorum.
Rosa benim.
Süper gücü kullanayım mı?
Ulan top nereden gitti bende? Ne ara gitti benden top?
Sen öldün mü?
Öldüm. Ne yapıyorsun? Kendi kale kendi kalesine attı ya.
Psikopat ya.
Ya adam hazırda bekliyor. Böyle bir şey yok ya. Ulan bu ne?
Adam deli herhalde.
Ulan bu ne ya? Bizimki yüzünden yenildik.
Evet. Sen kaç?
İnsan kendi kalesine gol mü atar ya?
Yapacak bir şey yok. Ben eksi üç düştüm sen.
Ben de eksi iki falan.
Tamam çift hesaplaşma oynayalım ya.
Tamam, hazırım.
Ben de hazırım.
Uh, hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben video atmaya çalıştım. Yaşadım videolarda. Ondan dolayı videoları atamadım. Minecraft videosu çektim. Maalesef atamadım. İki video birden çekme, iki video çekecektim, çekemedim.
Neyse.
Hadi bakalım. İnşallah bunu atabileceğim. Bunda sorun yaşamazsam atabileceğim. Of!
Bekle bekle.
Süper gücü var, süper gücü var. Öldüm. Kaç, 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 kaç.
Kaçamıyorum.
Tamam, tamam. Güvendesin, güvendesin.
Hadi sen gelene kadar durayım da biraz.
Aynen. Ben gelene kadar dur da sorun yaşamayalım. Tamam, dal dal. Senin ölmemen lazım. Ya da benim e, enerji kasmam lazım. Of! Ya. Ya şu süper güç var ya. üç bin hasar verdiriyor ya.
Çok sağlıksız bir şey ya.
Aynen. Acaba o içeceğin adı ne?
Bilmem. Herhalde Red Bull'dur.
Ulan ulan yine mi sen ya? Ya üf. Alırsın onu tüh be.
Alıyordum. Alamadım.
Aynen. Neyse artı yedi kupa.
Evet. Aynen. Zararı kapattık biraz.
Aynen. Şöyle bir dakika ben geliyorum hemen.
Geldim. Hemen şöyle.
Emir.
Hazırım.
Emir.
Efendim.
İki oyun sonra bitirelim.
Tamam. Oynayalım, bitirelim.
Hadi. Aynen. Yoksa biz daha fazla kupa düşeriz.
Aynen. Ben zaten videoları bir bir on bir ya en az on dakika çekiyorum ya da dokuz dakika.
Ben valla üç beş dakika çekiyorum.
üç beş dakika çekme ya. Benim de yerim az diye öyle çekiyorum.
O giriş ya. Giriş videosu.
Aa, cin var. Tamam, aldı onu.
Gir- giriş için çekmiştim o videoyu, onun için kısadır ya.
Hı. Aha. Oo dur, bu şeyi var.
Başka videolar da çekeriz.
Aynen.
İkimiz Minecraft da çekeriz.
Aynen, bağlanıp çekeriz.
Aynen. Free Fire da çekeriz.
Aynen. Senin hesapta sorun mu var?
Bireysel video da atarız. Oo.
Uf! Aldım, tamam.
Kaç kaç?
Dur, aldım şey. Şunun arkadaşı da oldu ya.
Kaç var kaç?
Ulan var ya.
A
Seni beklemek zorundayım yoksa yenileceğim.
Aynen.
Tamam, do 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 do.
Bir.
Sen direkt al.
Bu.
Senin enerjin yok ya. Sen direkt al. Tamam, bizden gitti bu maç. Ben bence eli vereyim.
Aynen yedi kupa da iyidir.
Gel kardeşim gel. Hayır, böyle bir Leon falan olsa alırız da Leon yok.
Keşke olsa.
Keşke. Bizi sevmiyor ki.
Aynen. Ben
Hadi bir el daha atalım bitsin.
aynen karakter değiştireyim.
Tamam. Ben de bir değiştiririm ya. Ne alayım?
Barley alıyorum ben.
Ben he- yeni hesap açtığım için daha bende Barley yok. Brock alıyorum ben.
Supercell'e bağlan al.
Neyi? Eski hesap mı?
Yo. Barley falan.
Ha. Alırım ya.
Sen oyunu bırakmışsın, neden?
Oyunumu sıktı ya. Bir sürü yerimi kapladı. Sonra da hiçbir şey yapamıyordum. yirmi
Ben de bu Mobizen'i zar zor hallettim.
yetmiş iki yer falan kalmıştı. yetmiş iki megabayt.
Bende fazla RAM yoktu.
Ha.
Şu bedava şeyleri alalım.
İçecek de var.
Sen bütün her şeyi sen al. Gel gel şurada şey o helal. Aha.
Kaç kaç kaç.
Dur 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 ben kaçıyorum. Dur.
Tamam, benim menzilim uzun, biraz oyalarım.
Tamam. Ulan be şu da arkadaşı da olmasaydı alacaktım El Primo'yu. Dur şurada şey var, süper güç var, içecek var. Red Bull diyelim biz buna. Aldım birisine.
Oho.
Süper güç doluyor, gel gel.
Benim de şunları attım biraz.
Ah be ben aldım tüh. Dur geliyorum.
Sen devam et.
Dur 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 çok fena sıkıyor adamlar. Tamam güzel.
Dört,
El Primo ile Jessie'ye kaldık.
sıfır. Tamamdır.
Bende dokuz tane var, sıkıntı yok.
Ben yardırmaya başladım.
Aldık aldık bu. Bir aynen rahatız.
Rahatız.
Tamamdır.
İlk defa maç kazandık.
Aynen. Güzel oldu. Şöyle. Arkadaşlar bu videomuzu da burada bitirelim. Görüşürüz. Bye.